İyi günler arkadaşlar. Lise 1. sınıf tarih derslerine yönelik ders anlatımlarımıza devam ediyoruz. İkinci ünitemiz Eski Çağlarda Türkiye ve Çevresi. Konumuz milattan önce 2. binden 6. yüzyıla kadar Türkiye'de kültür ve uygarlık. Daha önce ele aldığımız Hititler, Urartular, Lidyalılar, Frigyalılar ve İyonyalılar'da kültür ve uygarlığı ele alacağız. Devlet yönetimi. Anadolu'da kurulan bu devletler genellikle krallıkla yönetilmiştir. Kral hem başkomutan hem başyargıç hem de başrahiptir. Bu durum kralın siyasi, askeri ve dini gücü elinde bulundurduğunu gösteriyor. Ayrıca kralın başrahip oluşu laik olmayan bir devlet anlayışını yansıtmaktadır. Hititlerde asillerden oluşan Pankuş denilen bir meclis vardır. Bu meclis kralın yetkilerini kısıtlıyor. Hititlerde kraldan sonra en yetkili kişi Tavananna denilen kraliçeydi. Kralın yanında memurlar sınıfı ile asillerden oluşan meclisler vardı. İlleri yönetmekle görevli valiler, prensler vardı. Hititlere bağlı devletler 3 gruba ayrılmıştır. Müttefik devletler, tabii devletler, vassal yani bağlı devletler. İyonyalılar merkezi krallık yerine site denilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Din ve inanış. Anadolu'da çok tanrılı inanış mevcuttu. Bu itibarla Anadolu'ya bin tanrı ili denilmiştir kaynaklarda. Hititler kendi tanrılarından başka Ön Asya tanrılarına, Lidyalılar Yunan tanrılarına tapmışlar. Yani birçok dini inanışı kendi bünyesine katmıştır Anadolu'daki uygarlıklar. Bu durum Anadolu'da dini etkileşimi açık bir şekilde yansıtıyor. Urartular ölümden sonraki hayata, ahiret inancına inanmışlar. Bu yüzden mezarlarını ev ve oda biçiminde yapıp içine çeşitli eşyalar koymuşlardır. Friglerin en büyük tanrıları bereket tanrıçası Kibele'dir. Şişman kadın figüründedir. Efes'teki Artemis Tapınağı İyonlara aittir. Urartularda kral ülkeyi savaş tanrısı Haldi adına yönetmiştir. Hititlerde başta olmak üzere Anadolu'daki tüm uygarlıkların binlerce tanrısı vardı. En ünlü tanrıları fırtınalar tanrısı Teşup ile karısı Hera idi. Lidyalılarda Kibele, Artemis, Zeus ve Apollo gibi tanrılar var. Yunan tanrılarına tapmışlardır. Anadolu uygarlıkları tanrılara kurban keserek yiyecek ve içecek sunmuşlardır.
Hititlerin ve İyonların ahiret inançları zayıftı. Sosyal ve ekonomik hayat. Halk genellikle asiller, rahipler, hürler ve köleler olarak sınıflara ayrılmıştır. Anadolu'da ekonomik hayatın temeli tarım, ticaret ve hayvancılığa dayanmıştır. Urartularda madencilik, maden işlemeciliği, taş işlemeciliği oldukça gelişmiştir. Lidyalıların ticarette geliştiğini, parayı kullandıklarını, kral yolunu yaptıklarını, Efes'ten Ninova'ya kadar uzanan kral yolunu yaptıklarını söylemiştik. İyonlar deniz ticaretinde gelişmiş ve koloniler oluşturmuşlardır. Lidyalıların Efes'ten başlayıp kral yoluna oluşturduğunu söylemiştik. Sosyal sınıflar ülke genelinde soylular, rahipler, hürler, namralar gibi çeşitli gruplara ayrılmıştır. Soylular çok geniş imtiyazlara sahiptir. En yüksek makamlara getirilip en geniş topraklara sahip oluyorlardı. Köleler savaş esirlerinden oluşuyordu. Tarım işlerinde çalıştırılıyor. Bedel ödeyerek hürler sınıfına geçebiliyorlar. Belli ölçüde mal mülk sahibi olabiliyorlar. Yarı insan kabul edilerek geldiklerinden cezalar hürlere göre yarı yarıya uygulanıyordu. Anadolu'da yaşayan toplumlar fazla dindar olmadıkları için rahipler Mısır'daki gibi nüfus kazanamamıştır. Topraklar kralın malı sayılıp kral adına ekiliyordu. Buna karşılık özel mülkiyete de izin verilmiştir. Şehirlerde halk hürlerden, asillerden, rahiplerden, askerler, memurlar, tüccarlar ve köylüler gibi iki gruptan oluşuyor hür ve köle grupları. Tarım, hayvancılık, madencilik, dokumacılık, ticaret başta geçim kaynaklarıdır. Ticari hayat gelişmiştir. Anadolu, Kuzey Suriye ve Mezopotamya arasında ticaret yoğun bir şekilde yapılmıştır. Yazı, dil, edebiyat. Anadolu'ya yazı Asurlar tarafından getirilmiştir. Hititler ve Urartular Asurlulardan aldıkları çivi yazısını kendi buluşları olan hieroglif resim yazısını kullanmışlardır. Hitit ve Urartular Asur çivi yazısını, Frig, Lidya ve İyonlar ise Fenike alfabesini kullanmışlardır. Fenike yazısını batıya aktaran İyonlar olmuştur. Roma'ya, Roma'dan da bugünkü Latin alfabelerinin altyapısını oluşturmuştur. Hititler edebiyatın çeşitli dallarına eserler vermişlerdir. Bunların başında tanrılarına hesap verdikleri anallar ile destanlar geliyor. Dolayısıyla Hititlerin kralların hayatlarını anlattıkları ve yıllık hesap verdikleri bu anallar Tarafsız yazılmış, dolayısıyla tarih yazıcılığı başlatmış ve günümüze önemli bilgiler ulaştırmıştır. Hititlerin bu analları, yıllıkları doğru bilgilerdir. Tarafsız yazılmış, doğru yazılmış bilgilerdir. Mezopotamya'dan etkilenerek destanlar ve masallar kaleme almışlardır. Bu destanların başında Kumarbi destanı gelir. Yine Gılgamış destanı Hititçe'ye çevrilmiştir erken dönemde. Hititlerin Kumarbi destanı Yunanları etkilemiş. Yunan şairi Hesiodos'un Teoganya destanına ilham vermiştir. Hititler Mısırlarla tarihte bilinen ilk antlaşmayı, yani Kadeş Antlaşması'nı milattan önce 1280'de imzalamışlardır. İyon edebiyatının en önemli eseri ise Homeros'un İlyada ve Odessa destanıdır. Ordu, eli silah tutan herkes silah altına alınırdı. Kralın, prenslerin ve valilerin özel orduları vardı. Gerekirse ücretli askerler de orduya alınıyordu. Ordu yaya ve arabalı askerlerden oluşuyordu. Hukuk, Anadolu'da kanunlar Mezopotamya'daki gibi kısasa kısas değildi. Biraz daha yumuşatılmıştı. Hitit kültüründe özellikle adaletin sembolü güneştir. İlk kanun koyucu devletlerden birisidir Hititler. Aile hukuku, yani miras gibi medeni hukuku ilk kez düzenlemişlerdir. Hititlerde mülkiyet hakkı ve kölenin modern hukuku vardı. Kanunlar insancıldır. Tazminatça cezaları uygulanmaktadır. Sümerlerdeki kanunlardan etkilenmişlerdir. En ağır cezalar krala ve devlete baş kaldırmaktır. Bunun cezası ise ölümdür. Bilim ve sanat. Hititlerde kayaları düzleştirerek tanrı kabartmaları yapmışlardır. En önemli kabartmalar İvriz ve Yazılı Kaya kabartmalarıdır ki Hititlere aittir. Urartular kale ve su kanalları ile ünlü. Özellikle Toprakkale, Çavuştepe, Patnos, Kayalıdere kaleleri ünlüdür. İyonlar bilim ve sanatta gelişmişlerdir. Matematikte Thales, Pisagor, tarihte Herodot, tıpta Hipokrat, felsefede ise Diyojen önemli isimlerdir. Pisagor matematik ve geometriye bilimsellik kazandırmıştır. Hititler ve Frigler dokumacılıkta ileri gitmişlerdir. Frigyalılar tapetes adı verilen halı ve kilimleri ile ünlüdürler. Anadolu'da gelişen bilim kendisinden önceki Mezopotamya ve Mısır uygarlıklarının yanında Hititlerde tarihçilik çok ileri bir seviyeye çıkmıştır. Anadolu'da bilim İonya'da özellikle yüksek bir seviyeye ulaşmıştır. İonya'nın zenginliği, coğrafi durumu ve dış dünyayı tanımaları kısmen özgür şehir yönetimleri bilim ve kültür hayatını zenginleştirmiştir. Yunanistan'a tesir eden İyon kültürü Avrupa kültürünün temelini oluşturmuştur. Özgür düşünce felsefesinin doğmasına neden olmuştur.
Mimari. Evler, saraylar ve tapınaklar yapmışlardır. Dini mimari gelişmiştir bu sebeple. Hititlerin İvriz kabartmaları taş işçiliğinde önemlidir. Kral Midas'ın mezarı Friglerin ünlü mimari eseridir. Heykeltıraşlıkta ileri giden tanrı heykelleri ve kabartmalar yapmışlardır. Taştan ve tunçtan heykeller, yani Sfenks, insan başlı aslan gibi önemli heykelleri vardır.